Söyle.
Savcım, şahsın GPS sinyali kayboldu.
Ne diyorsun ya? Nasıl kayboldu?
Sinyal alamıyoruz.
Peki bu bana yolladığın lokasyon bu sinyalin son geldiği yer mi?
Doğrudur. Ekipleri de aynı adrese yönlendirdik.
İyi tamam.
Sola dönün.
Yok, bina boş, kimse yok. Çok hızlı bir şekilde dışarı çıkın, etrafa iyice bakın. Her yere bakın, tamam.
Emredersiniz Sayın Savcım.
Hadi koş. Alo.
Şahsın kelepçesi yeniden aktif oldu savcım.
Nerede? Akgün! Neredesin? Akgün neredesin oğlum? Akgün. Akgün. Akgün!
Savcım.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Hava alıyordum savcı. İyiyim.
Şimdi benim anlamadığım şey şu. Senin dijital sinyalini takip ediyoruz. Bilmem kaç kilometre öteden sinyal yolluyorsun. Şimdi bunu anlatacaksın. Bu ne demek yani? Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum anlatsana lan. Anlat, başına bir iş mi geldi? Ne oldu?
Öyle gelişti.
Nasıl öyle gelişti ya? Nasıl öyle gelişti? Bak yamuk yumuk cevaplar verme. Çarparım, gerçekten çarparım.
Öyle gelişti işte.
Ulan nasıl öyle gelişti ya? Nasılının nedenini anlatmadan ben sana burada nefes aldırmayacağım, haberin olsun. Öyle sakın ben çıktım, gezdim, kafama göre dolaştım, sonra suya düştüm falan yok. Aman diyeyim. Bana tek tek anlatacaksın. Ne oldu?
Hasımlarım bulmuşlar beni. Sitenin sahiline amfibi operasyon çektiler, kaldırdılar beni güzelce. Sohbetimizi yaptık, muhabbetimizi yaptık. Sonra sıkıldılar. Geri bırakalım dediler. Onlar beni bırakıyorlardı. Ben biraz erken inmişim, o yüzden de
Komik mi lan bu? Ne yapalım, gülelim mi? Komik mi bu? Devletin sana tahsis ettiği cihazı taşıyorsun lan üstünde. Onun parasını vergi mükellefleri ödüyor. Sen ne anlatıyorsun? Öyle kafana göre mavra yapamazsın. Satır satır bana anlatacaksın ne olduğunu. Ne oldu?
içim yandı, yüceğim dedim. Bunu hesaba katmadım ben. Bu eğer bozulduysa ne bileyim bunun yetkilisiyle arayıp konuş. Ben ne bileyim, bana niye yükleniyorsun şu an?
Ulan neyin yüzmesi lan? Ne yüzmesi? Psikopat mısın, manyak mısın? Ne yüzmesi lan? Anlatsana şunu adam gibi. Ne oldu?
Bunu oku dedim bana. Okudum. İçime sığmadı benim annemin yazdıkları yani. Son yazdıkları kor düştü yani. Ben de attım kendimi denize. Yüzdüm, hesaplamadım, bilmiyorum ben. Nereye gittim, ne kadar gittim. Kelepçesiydi, sinyaliydi, benim hiç aklıma gelmedi bu. Ya savcım ağır geldi. Olan bu. Şey yapamadım yani.
İyi hadi git yat. Tamam. Git yat. İyice kurulan böyle olmaz. Yukarıda kurulan sonra da git yat.
Of. Alo komiserim, şimdi bu cihaz galiba bir süre suya temas etmiş de. Bu aletler şimdi suya temas edince böyle işte sinyal yollamama falan böyle sıkıntılar olabiliyor mu?
Mümkündür. Sinyalde arıza ya da sapma yapabilir. Şu an net alıyoruz sinyali.
Aa iyi, tamam. Tamam, sağ ol. Hadi kolay gelsin. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.